Antakya'nın döneri, bunun Meksika'nın acı sosları falan, bunları karıştıracağız. Biraz yöresel, biraz armağanı yorumladık diyelim.
Yani biraz harmanladık, ortaya melez bir yemek mi çıkardık?
Aynen öyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Çomaççım Bahtiyar ustamızın yanındayız. Ustamız çok iddialı konuşuyor. Ölmeden önce bu lezzetleri tatmanız gerekiyor diyor. Neden mi? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bahtiyar ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Abi yemeği sevdiğim belli. Allah'ın esirgesin.
Evet.
Bu damağa bu lezzet yapıştı. Anladığım kadarıyla sen de maşallahın var.
Aynen.
Tam lokmacı adamsın.
Aynen. Ben yani felsefe olarak söylüyorum. Yaşamak için yemiyorum. Yemek için yaşıyorum.
Allah'ın esirgesin.
Benim hayat felsefem tam olarak bu.
Şöyle söyleyeyim. Damağı güçlü olan ustalar gerçekten damakta iz bırakan tatlar üretiyor.
Aynen öyle.
Şimdi usta sen buraya geldin. Bize ne önerirsin?
Bizim önereceğimiz bugün size tortilla yapacağız. Tortilla normalde e, kullanılan ekmeğin ismi.
Hı hı.
E, bu Meksika yemeği. Normalde onlar aslında burrito diyorlar. E, biz ama biraz işte e, Antakya'nın döneri, bunun Meksika'nın acı sosları falan, bunları karıştıracağız. Biraz yöresel, biraz armağanı yorumladık diyelim.
Yani biraz harmanladık, ortaya melez bir yemek mi çıkardık?
Aynen öyle.
Nasıl bir şey görelim ya, merak ettim açıkçası.
Yapalım. Hadi gelin. Önce patates kızartması kullanıyoruz bunda.
Hı hı. Patatesimiz. Bu hazır patates.
Hazır patates kullanıyoruz.
Kendiniz yapmayı düşündünüz mü?
Kendimiz yaptık bir dönem ama e, alanımız çok dar. Çok kısıtlı imkanlarla çalışıyoruz yer olarak.
Hı hı.
E, hayallerimiz büyük, hedeflerimiz büyük. İlerleyen aşamalarda e, kendi patatesimizi kendimiz anlık üretip taze taze hizmete sunacağız.
Şimdi burada
Önce etlerimizi pişireceğiz.
kaç gram?
yüz yirmi gram dana kuzu karışık bir et kullanıyoruz bunda.
yüz yirmi gram. Hı hı.
Ee, baharatlı bir köfte. İçinde e, yedi sekiz çeşit kimyon, karabiber, kekik, nane e, kullandığımız bir baharatlı bir köfte. Faydalı olacağını düşündüğümüz için onu yapıyoruz. Ufaktan bu sırada için hazırlıklarını da yapalım.
Hı hı.
Soğanla ufaktan ben başlamıştım, bunu tamamlayayım istiyorsan.
Bak şu ses, tazeliğin sesi böyle anında hazırlıyorsun. Taze taze.
Anında hazırlıyoruz taze taze. Mesela e, bizim aslında bu programla şöyle bir şey anlatmamız gerekiyor. Normalde bakın tezgahımız burada var. Biz bu tezgahı kullanabiliriz.
Evet.
Vallahi.
Doldurabiliriz. Ben bunun hepsini buraya hazırlar koyarım.
Evet.
Ee, sipariş geldiğinde dönerci mantığıyla sarar gönderirim. Ee, biz taze taze yapmak istiyoruz.
Pörsür, sulanır.
Yoğun he, e, yoğun zamanda e, şöyle bir sıkıntı oluyor. Yani geç kaldığımız için çok yoğun şikayet ediyor. İnsanlar bizim geç kaldığımızı söylüyorlar. E, geç kalmamızın sebebi emin olun size her şeyi tek tek özenle hazırlamamızdan kaynaklanıyor. Yani biz bunun böyle daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Kesinlikle ustam. Yani içindeki malzeme kendini bırakmışsa insan tiksiniyor, yemiyor ya.
Ve ne kadar bize aynen ee, ne kadar bize kızsanız da biz taze taze hazırlamaktan vazgeçmeyeceğiz.
Şunu söyleyelim o zaman. Yemek biraz gecikebilir ama lezzet değişmez değil mi?
Gecikebilir. Değişmez. Lezzet efsane. Sloganımızda dediğimiz gibi ölmeden önce bu lezzetleri mutlaka tatmanız gerekiyor.
Bak çok iddialı konuştum.
Çok iddialıyım.
Allah'ın esirgesin.
Yani özellikle e, etlerin kalitesi, kullanılan ekmeğin kalitesi. Ekmeğimiz özel wrap, işte bu bahsedilen tortilla ekmeği bu kullandığımız.
Hı hı.
Bunu da yani piyasadaki en iyi yapan
Üzerinde lavaş, tortilla. Ya biz eskiden buna bazlama diyorduk.
ha işte bazlama işte. Aslında buradan biraz çomaçcıma da olayı bağlayabiliriz.
Biraz daha
İsmin çıkış yeri de aynen.
çomaç, evet ona da gelecektim. Sen benden çok yaşayacaksın.
İş, işin çıkış esprisi, ismin geliş yeri de biraz oraya dayanıyor.
Çomaç.
Çomaç, yufka ekmek arasına yapılan dürüm demek. Yufka ekmeğin arasına ne katarsan burada biz çomaçları da yapıyoruz.
Ha. Bir saniye, ben hiç duymadım. Yani bu cahilliğime bağışla. Çomaç Türkçe bir kelime mi?
Bildiğimiz tabii Türkçe ve Yörükçe. Yörüklerde kullanılan bir tabirdir.
Biz sokum deriz.
Ha, sokumun yani bir tık daha versiyonu, aynı versiyonu. Kelime olarak sokumla birebir aynı.
Ha.
Yani e, sokum aslında biraz e, bakkal ekmeğine de yapabilirsiniz. Belediyeden alan ekmekle de sokum yapabilirsiniz.
Hı.
Ama çomaç yapmak için yufka ekmek kullanmanız gerekir.
Doğru.
Yani sulandırılmış, elle suladığınız, önce işte pişirilip saçta kurutulan, daha sonra elle suladığınız ekmeğe yapmanız lazım çomacı. Biz burada onu da yapıyoruz.
Ha. Ya çocukken hatırlıyorum.
Aslında e, bir gün onu çekmemiz lazım. Sabah ablalarım burada olduğu zaman.
Şimdi bir saniye bir saniye benim aklımda bir güzel bir fikir var.
Heh.
Geçen abimizin bir tanesi yazmış. Daha doğrusu yayınlamış. İşte e, yoğurda şeker katıp yemediysen, yufka ekmeğe şeker sarıp yemediysen, işte e, pekmezle yoğurdu karıştırıp yemediysen sen ağzının tadını bilmiyorsun de.
Hı. Hı. Aynen öyle.
Ben şimdi bunların hepsini çocukluğumda yaşadığım her şeyin hepsini yapacağım. Ayrıca bir öyle video gelecek.
Yani burada e, mesela orada yani yumurtalı yapıyoruz çomacı, peynirli yapıyoruz. Yine kendi peynirimiz olduğu için.
Hı hı.
E, onlarda kullandığımız e, lezzetler sizi çocukluğunuza götürecek lezzetler. Yani eğer biraz işte o e, ekmeği, yufka ekmeği Şekerleyip yemişseniz bu dediğimizi daha iyi anlayacaksınız yani. Yani gidip apartmanlarda büyümüşseniz belki bu olayı bilmezsiniz ama biraz heh, heh, işte onda yörük çadırında yaşamışsan dediğim olayı o zaman diyeceksin evet tamam bu bizim çomaç buymuş dedirtecek bir olay yani.
Yok yok, köyde çadırda, yörük çadırında yaşadım ben. Heh. Şimdi yörük çadırında bazen öyle olur ki hani dağın başındasın. Her şeyi istediğin an bulamıyorsun.
Yok işte o
Salatalık, domates, soğan salatası şeklinde bir menüyle dahi günümüzü geçirdiğimiz vakitler oldu.
evet. İşte o, işte o sırada onun içine peynir katıyorsun. Peynir çomacı oluyor. Yumurta haşlayıp katıyorsun.
Ha.
Yumurta çomacı oluyor. Biz biraz onda şey yaptık. E, Nutella çomacı dediğimiz bir çomaç var. Biz ona yörük waffle'ı diyoruz.
Vay.
Yani içinde Nutella, Antep fıstığı, muz, çilek.
Ondan da alacağım senden.
E, o
Ondan da alacağım. Burada çok malzeme var. Bir saniye.
aynen öyle.
Şimdi ne yaptık?
Kaşar tabana serdik. Bu kaşarı hafif eriteceğiz bununla beraber. O sırada etlerimizi.
Yani üzerinde bir katman oluşacak. Böyle ağızda erimiş bir lezzet bizi bekleyecek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu arada etimizin yağ oranı az galiba.
Et yağ oranı az. Genelde döş kullanıyoruz sadece. Yani içinde kuyruk yağı yok.
Aha.
Dana döşle kuzu döşü karıştırıyoruz bunda. Hamburger etinde tamamen dana döşü kullanıyoruz da.
Hı hı.
Ya bunda e, baharat da çok böyle hani biraz bellidir. Hafif yağlı, döşten gelen sadece yağ var. Onun haricinde başka yağ kullanmıyoruz.
Anladım. Yani burada görünüyor zaten, kendini belli ediyor.
Hı hı. Evet.
Oloroso'yu koyduk, soğanımızı koyduk, domatesi koyduk ve turşu.
Olur soğan, domates, turşu var, kornişon ve patates çipsi yakıştığını düşünüyoruz. Öyle çok doyurucu bir ürün. Yani çok aç olduğunuz dönemde bir tanesi çok rahat bir şekilde size yetecektir.
Ya şimdi ustam sen buraya o kadar farklı lezzetler koydun ki apayrı bir şey oldu.
Bu biraz harmanlanmış. Aynen öyle.
Gerçi dedim ya başta, bu melez bir yiyecek.
Aynen. Evet, Enen acı seviyor musunuz?
Kesinlikle. Bak. Bir de turşumuz geldi. Acı biber turşusu mu bu?
Evet, acı bu jalapeno'dan yapılan bir turşu. Acı seviyesi biraz yüksek. Biraz da zaten pul biberle kekikle de acıyı destekleyeceğiz.
Allah Allah. Ya ben orada gördüm, o kapariyin için kullanıyoruz.
Kapariyi e, birazdan bunun yanında size bir patates cipsiyle beraber sos ikram edeceğim. O sosun içinde kullanıyoruz onu.
Bak bu kapari ucuz bir şey değil ha.
Evet.
Yani insanlar şöyle söyleyeyim, bilmiyor.
Çok çok faydalı bir, faydalı bir bitki.
Çok faydalı.
Doğada e, kendi kendine yetişen bir bitki. Şey, var var yani biz şeyini.
Burada Adana'da çok var. Biz ona şey derdik, e, ispirto çiçeği derdik.
Aynen aynen.
Ee, bunun turşusunu şey yapıyorlar. Ee, şöyle hafif kekik atıyoruz bu sırada.
Kekiğimiz,
Kekimiz, pul biberimiz.
pul biberimiz.
Tuz kullanmıyoruz ekstra. Turşulardan gelen bir tuzluluk var. Köftede bir tuz oranımız var. Daha ekstra tuz kullanmıyoruz.
Sen bu işi biliyorsun. Şimdi sıra geldi asıl bombalara.
Ete. Aynen öyle. Ketçap mayonez sevmiyorsan hiç girmeyeyim.
Ustam hiç fark etmez. Girebilirsin. Ketçap mayonez. Zaten gördüğüm kadarıyla ketçap mayonezde de zirve lezzeti yakalamışsın.
Aynen öyle. Ketçap mayonezde de Heinz kullanıyoruz. Yani burada yapamadığımız ürünlerde, doğal olarak üretemediğimiz ürünlerde sektörde, yani bu yani otelcilik, horeca, otel, restoran, kafe sektöründe zirvede kim varsa, bu işi en iyi, en doğal kim yapıyorsa onunla çalışıyoruz. Bunun en büyük esprisi katlamasında. Şimdi katladıktan sonra bir işlem daha yapacağız. Bunu yok, bunu saracağız bunu.
Dürüm gibi yapmıyoruz. Böyle bohça gibi.
Bohça gibi saracağız.
Biraz kalınca oldu.
Aynen.
Aklıma şeyi getirdi. Bu Çin böreği diyorlar ya.
Evet, şimdi böyle aynen.
Aynen onun gibi oldu. Bahtiyar Ustam, şimdi malzememiz geldi.
Malzememiz geldi.
Fiyatımız.
Bu bunun fiyatı on altı T L.
Öncelikle bunu soralım. on altı T L.
on altı T L.
Yanında ikramlarla beraber, kolamızla beraber
İkramlarla beraber on altı T L. Ee, kolayla beraber yirmi bir lira yapıyor.
yirmi bir lira.
Aynen öyle.
Şimdi bunun özel bir şekli var diyorsun.
Ben ortadan kesilmesi tabii, tabii kesilecek.
İlla ki kesilecek ortadan.
O e, yoğunluğu, o kıvamı görmek lazım. Çünkü e, bohça gibi iki taraftan sardığımız için ilk başta yerken ağza biraz ekmek gelebilir.
Hı hı. Şöyle.
Kaşarlar erimiş bu sırada.
Dolu dolu.
Dolu dolu bir.
Ustam, sen insanın kalbine giden yolu öğrenmişsin.
Aynen öyle.
Şöyle yarısını hemen alayım. Ketçap mayonez zaten var.
Yani var burada barbekü sos.
Zaten burada da ekstradan soslarımız var.
Aynen, ekstra soslarımız var. Acı, acılı mayonez var.
Neler var burada? Ketçap mı?
E, barbekü sosu var.
Hı hı.
Ketçap mayonez yine var. Ekstra acılı mayonez de barbekü var.
Marka kullanmışsın.
Yani kaçmıyoruz.
Kaçmıyoruz.
Yani o konuda e, peynir kullandığımız Sütaş, bu da Heinz, e, ekmek bu konuda en iyisi Lavila. Bazen ekmeği kendimiz de yapıyoruz. Bunu bazlama sizin o hani başta basın bazlama var ya.
Hı hı. Evet.
Bunu bazen bazlamaya da sarıp yapıyoruz. Çok böyle özel olduğu zaman. Ekmeği son derece incedir, rahatsız etmez.
Hı hı.
Yani aslında bu e, dönercilerin gönderdiği e, işte atom, piton, değişik isimler, işte ne bileyim sizin siz söyleyin işte, e, bazuka falan diye tarif ediyorlar ya.
Hı hı.
Onlardaki mantık ekmeğin kalın olmasından kaynaklanıyor. Ama biz bunu son derece ince bir ekmeğe aynı kalınlıkta, aynı ürün içinde malzeme dolduraraktan E, belki de e, işte protein dengesi, karbonhidrat dengesi, enerji dengesi daha yoğun. Yani ağırlıklı sebzeyle işte domates, marul.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hafif, güzel.
Hafif şey değildir yani.
Özellikle içine katmış olduğunuz salatayla gayet güzel.
Hı hı. Hı hı.
Yani rahatlıkla yoğun <clears throat> yoğun lezzet sevmeyenler için mükemmel.
Aynen.
İstersek bunu biraz daha ağır yapabiliriz tabii ki.
Bunu yapabiliriz.
Şimdi burada turşumuz var.
Evet, turşumuz var.
Turşuyu satın alıyoruz.
Turşuyu satın alıyoruz ama e, harmanlıyoruz.
Hı.
Hani bu şekilde satılan bir turşu yok.
Yani evet, üzerine nane.
Karışık olarak bu şekilde satılan yok. Biz biraz daha işte nane, sarımsak, e, sıvı yağ giriyoruz.
Hı hı. Şu, şu size ait.
O işte bizim çomaçın sosumuz. Kendimize ait bir sos. İçinde e, kapari en yoğun şekilde var. Lezzeti veren biraz kaparidir. Turşu var. Kornişon turşusu. Sarımsak, soğan, e, dereotu.
Ya senin gibi ustaları seviyorum biliyor musun?
Aynen biraz e, şey hiç sıkıntım umurumda değil yani ben hiç ben şunu da söylüyorum.
Ne var ne yok söylüyorsun. Umurumda değil diyorsun. Herkes bildiğini yapar.
E, müşterilerime de şunu söylüyorum. Başka arkadaşlar var. E, gelsinler. Ben birebir tarifi de veririm. Reçetemi de veririm. Hiç sıkıntı yok. Yani bir yerden sonra iş ellerde bitiyor.
Hmm.
Bir yerden sonra iş biraz cömertlikte bitiyor. Yani ben bu ürünü nasıl şu an size yapıyorsam aynı şekilde müşterilerime yapıyorum. Kumru nasıl yani doluluk oranı harbiden fazla. Yani burada şey yok hani demek istediğim bir yerden sonra cesaretle devreye giriyor bu işte.
Peki ustam, şunu sorayım. Hangi saat arasında açacağız?
Sabah sekiz, akşam sekiz buçuk.
Daha sonra yokuz. Cumartesi, pazar.
Cumartesi pazar haftanın yedi günü açız. Ama sabah sekiz, akşam sekiz buçuk arası.
Peki yerimiz nerede? İnsanlar burayı nasıl bulacak?
Burayı, burası aslında geldiklerinde çok şaşıracakları bir yer. Yani dediğim gibi veya işte bizle başka bir şekilde tanışan, özellikle işte yemek sepeti aracılığıyla veya işte broşürlerimizi alıp veya eş dost tavsiyesiyle yiyip daha sonra buraya gelen insanların çok şaşıracağı bir yer. Dediğim gibi burası küçük bir büfe, belediye büfesi. Pınar Mahallesi'nde, e, Nazım Hikmet Caddesi'nde e, Maxmar Market var karşımızda. İşte Diş Dünyası var hemen çaprazımızda.
Hı.
Onların e, olduğu yerde parkın köşesinde küçük bir yer.
Evet, ambiyans çok güzel. Böyle ağaçların altında, altında.
Aynen. Yani dediğim gibi ambiyans biraz farklı. E, gelen lezzet çok farklı.
Lezzet konusunda diyecek laf yok.
Aynen.
Açıkçası damağa yapışan bir lezzet. Vallahi denenir mi? Fazlasıyla denir.
Yani ben tavuklu var, bonfilelisi var, köftelisi var.
Tavuklusu vardı bunun. Çok güzel. Ellerinize sağlık usta.
Afiyet olsun. Ben de çok memnun oldum geldiğinizde.
Çok güzeldi. Ee,
Ayağınıza sağlık, teşekkür ediyorum. Emeğiniz için.
arkadaşlar, geldik bir videonun daha sonuna. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşça kalın.